Dünyadaki çok az şey bize insan tabiatı hakkında Çin Seddi'nden daha fazla şey öğretir. Çin Seddi, Kuzey Çin'deki Moğol sınırı boyunca Şangay'dan Kore Yarımadası'na binlerce kilometre boyunca uzanır. Yüksekliği ortalama 6-7 metre civarındadır ve ortalama genişliği tabanda yaklaşık 6 metre olup büyük duvarın tepesinde 5 metreye kadar daralmaktadır. İnşası 2000 yılı aştı. Asker, mahkum ve sıradan köylü halktan oluşan 1 milyondan fazla insan ordusu onu inşa etmek için çalıştı. Yaklaşık 400 bin kişinin hayatını kaybettiği tahmin edilmektedir. Vakainameler onların kemiklerinin duvarın içinde gömüldüğünü ve onu dünyadaki en uzun mezarlığa dönüştürüldüğünü kaydediyor. Çin Seddi'nin Kuzey Çin'deki savaşçı kabilelerle karşı müthiş bir engel olması gerekiyordu. Yüksekliğin yanı sıra kulelerin de hiçbir savaşçının bu aşılmaz engeli aşamayacağını garantilemesi gerekiyordu. Müthiş boyutuna rağmen büyük duvarın işe yaramadığını kanıtlandı. Düşmanlar tarafından defalarca aşıldı. Ancak üzerine tırmanarak veya parçalarak değil, bu çok daha basit bir yolla. Kapı bekçilerine birkaç altın parayla rüşvet vermek suretiyle oldu. 1644 yılında onu korumakla sorumlu General Wu Shang, Ming Hanedanlığında bir son veren Mansurya işgalcilerine kapıyı açtı. Çin Seddi'nin tarihi bize bazı önemli dersler veriyor. İlk olarak bize dünyadaki bozulmanın nedenini dışsal değil içsel olduğunu öğretir. Büyük bir taş duvarın yıkılması çok çaba gerektirir. Bir muhafızı ele geçirmek kolaydır. Bunun için sadece birkaç bozuk paraya ihtiyacınız vardır. İkincisi, yabancılardan, tanımadığımız insanlardan korkuyoruz. Kalbimizi açtığımız insanlardan, dostlarımızdan gelen darbeler bizi şaşırtmaya devam ederken nöbetimizi onlardan gelebilecek saldırıları öngörerek sürdürüyoruz. Üçüncüsü, Düşmanın tam burada içimizde olduğunu kabul etmek imkansız görünüyor. Gölgede yaşayan gerçek düşmanın içimizde gizlendiğini kabul etmek cesaret ister. Hayatımızda büyük planlar ve yüksek beklentilerle başlıyoruz. Ama kendimizi onlara ihanet ederken buluyoruz. Tıpkı büyük duvarın sadakatsiz muhafızları gibi. Çoğu zaman birkaç bozuk para karşılığında inançlarımıza, sevgimize, değerlerimize, beklentilerimize ihanet ederken kendimizi şaşırtıyoruz. Bütün bunlardan ders alan kişi dışarıya yönelik değil de kendimizde dönük bir stratejiye ihtiyacımız olduğunu anlayacaktır. Düşman içimizde saklanıyor ve bizim için gerçekten değerli. Bilge adam Süleyman şöyle der: Her şeyden önce yüreğini koru. Çünkü yaşam ondan kaynaklanır. Özdeyişler 4:23. Bunun gibi daha fazla video görmek istiyorsanız tüm yeni videolarımızdan haberdar olmak ve eski videoları da izlemek için kanalımıza lütfen abone olun. Gelecek programda görüşmek üzere, hoşça kalın.